Koronavirüsten sonra e, ülkemizde belirli bir kesim, bunu tabii herkesi bundan tenzih etmek gerekiyor. E, gıda üzerine bir e, kara borsacılık başladı. E, bu tabii un, makarna, daha çok kuru gıda üzerine, çünkü halkın talebi genelde bunun üzerinde yoğunlaştığından dolayı böyle bir e, kara borsacılık oluşmaya başladı. Biz Rize Askon Şubesi olarak e, bu kara borsacılığın önüne geçmek için çabalayacağımızı zaten söylemiştik. Bunun için gerekli çalışmaları yaptık. E, Rize şubemizde e, bulunan gıdacılarla beraber bir çalışma yürüterek kuru gıda üzerine e, Türkiye genelindeki Askon üyesi olan iş yerlerinden bunları tedarik ettik. Ve şu an e, Rize'ye biz bu ürünleri indirdik un ve makarna olarak. Bunlar tabii ki e, bu koronavirüs olayı gelişmeden önceki fiyatlar neyse bu fiyatlar üzerinden e, Rize halkımıza satılacaktır. Yani bu indirimi biz e, kendi bünyemizde yapıyoruz. Zaten biz bunu da dışarıdan aynı eski paradan temin ederek şu an Rize'deki halkımıza sunuyoruz. E, bu tabii ki e, Rize'ye iyi bir hizmet olacak aslında. Niye? Çünkü un ve makarna fiyatları gerçekten e, artmış. Bunu biz görüyoruz. Halkımız bunu bizim Askon'daki üye gıda işyerlerinden temin edebilir. Bunu tabii eğer ulaşmak isteyenler olursa bunu bizim şubemizin e, iletişim numaralarından da öğrenebilirler ve temin edebilirler. Aynı zamanda biz e, altmış beş yaş üstü ve geliri düşük olan e, halkımızla e, iletişim içine geçiyoruz. Bununla alakalı Rize Askon Şubesi olarak gıda yardım kolileri oluşturuyoruz. E, bu gıda yardım kolilerini e, valiliğimizle görüşeceğiz. Eğer valiliğimiz biz dağıtırız şeklinde bir talep olursa biz gıda yardım kolilerini valiliğimize ileteceğiz. Valiliğimize teslim edeceğiz. Onların e, dağıtımını sağlayacağız. E, şey olmazsa biz de Askon Şubesi olarak biz de kendimiz e, bu yardım kolilerini muhtarlara ulaştırıp e, onlarla beraber dağıtımını sağlayacağız. Kolonya var mı? Bu çocuklara kolonya ver. Bak. <laughs> Çok kolonya size lazım ya. Abi kaç mı? Abi koyayım arabaya. Bir şey var ya reklam.